Herkese tekrar merhaba arkadaşlar. Bayağıdır video atmadım. Şimdi bugün çok insanların sorun yaşadığı bir olaydan anlatmak istiyorum size arkadaşlar. Çoğu insanın şöyle göstereyim. Sürümü uyumlu olmayan oyunlar var değil mi? Ben onun çok şeyini buldum. Yalanım yok. Yemin ederim. Bak yemin ediyorum. Olmayabilir ama bende kesinlikle oluyor. Mesela ben bir tane oyun buldum. Şöyle Cluster. Cluster şu oyun. Bakın. Bunu herkes bilir zaten. Bilgisayarda oynanan oyun. Tırların üstüne atlıyorsun. APK. APK yazıyorsunuz. Şimdi şurada yükle kısmını yazıyor Play Store'da. Görüyorsunuz bu benim sürümü uyumlu değil. Ne yapacağım? Arkadaşlar bu şey PUBG'de ya da Fortnite sürüm uyumlu değilse oluyor mu olmuyor bilmiyorum. Ama ben bir kere denedim. Fortnite'da olmuyor. PUBG'de de olmaz. Şimdi ben bunu bir uygulama var. Bak bir uygulama var. Happy Mod diye. Happy Mod burada. Happy Mod yazıp yazabilirsiniz. Aşağıya linkini bırakırım ben. Nasıl indirirsiniz gösteririz. Şimdi buraya da aşağıda yazmıştım ben. Jules şunu yazıyoruz. Tabii ki de şöyle resmi var. Şuna basıyoruz. Ben durdurdum yüklerken. Yükleniyor arkadaşlar. Ben bunu yüklendiğinde göstereceğim size. Kanadım. Yüklensin bir açacağım. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar 99 oldu. Siz 100 olunca çıkacaksınız hemen. Heh. Şimdi böyle çıkacaksınız. Çık çık sil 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 sil. Hemen gireceksiniz. XAPK indireceksiniz. Mesela buna install diyeceksiniz. Bakın sürümünüze uyumlu olmayan oyun nasıl geliyor. XAPK editör indireceksiniz bir de arkadaşlar. Bir de şöyle göstereyim. Tabii ki de bu oyun mobil değil. PC oyun olduğu için olmuş ama oynayamıyorsunuz PC oyunu olduğu için arkadaşlar. İnsin. Ha. Aç diyelim. Bakın iddiasına varım, her türlü oluyor bu olay. Oluyor. Aç dedim. Şöyle biraz sesini kısayım şimdi. Çünkü çok şiddetli bir ses geliyor sonra.
Bunu tercih ederim. İlk önce Happy Mod indiriyorsunuz. İndirdikten sonra bir tane oyun düşünüyorsunuz. Mesela oyunu indiriyorsunuz. İndirdikten sonra 100 olduktan çıkıyorsunuz. Kur demiyorsunuz. Sonra XAPK editör indiriyorsunuz. XAPK editör indirdikten sonra zaten görüyorsunuz. Install play'e bastım. Install diyorsunuz. Öyle oluyor. Ama arkadaşlar şimdi oynanmayacak. Çünkü bu PC olduğu için. Bakın gördüğü zaman hemen yanıyorsunuz. Oynanmıyor böyle arkadaşlar işte. Ama yükletmenizi de bu oyunu tercih etmem. Etmem. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Bunu Fortnite'da deneyin bir. Deneyin. Hatta ben şimdi deneyeyim ya. Şimdi deneyeyim. XAPK editör deyin. Delete deyin. Altta yes var. Yes'e bastıktan sonra siliyor. Şimdi hep moda girelim. Ben bir tane daha var PC'de oynanan oyun. Ama bu Fortnite olursa yükletmenizi öyle bir tercih ederim ki. Hep moda giriyorsunuz. Fortnite diyorsunuz. Bakalım Fortnite var mıymış Happy Mod'da. Fortnite yokmuş. Fortnite yokmuş. Mesela arkadaşlar bu uygulama hileli indiriyor. Hileli. Bunu Battle Royale diyor. Fortnite. Yok mu ya? Burada yokmuş ya. Yok. O yüzden sürümünüze uyumlu olmayan bir oyun bulun arkadaşlar. Bulduktan sonra onu gidip yükletin. Bak bir daha göstereyim. Happy Mod. Sonra XAPK. XAPK. Şöyle göstereyim. XAPK install. XAPK installer var orada. Zaten ben şimdi şey yaparım. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere. Bay bay. Kanala abone olmayı unutmayın. Bay bay.